Merhaba gençler. Birinci dönem kamp tekrarı gibi yaptığımız serinin part ikisine hoş geldiniz. Tabii ki bu part ikide artık birincisinde dünyanın eksen eğikliğinden, mevsimlerden, iklim ve hava olaylarından bahsetmiştik. İkinci ünitede de neyden bahsedeceğiz? D N A ve genetik koddan bahsedeceğiz. Peki neydi bizim D N A'mız? D N A kalıtsal bilgilerimizin taşındığı yönetici moleküldü. Peki nelerden oluşuyordu? Hemen bakalım. Öncelikle tabii ki ne yapıyoruz? Başlığımızı atıyoruz. D N A ve genetik kod diyoruz. Şimdi bizim D N A'mız neydi? Çift zincirli sarmal yapıya sahipti. D N A'mız e, özel proteinlerle birlikte kromozomları oluşturuyordu. O halde bunu karmaşıktan basite doğru sırala derse nasıl sıralayacaktık? Kromozom, bakın dikkat edin altını çiziyorum, karmaşıktan basite. Sonrasında D N A, sonrasında gen ve sonrasında da tabii ki ne olacak? Nükleotit olacak. Biz bunu kısaca ne diye kodluyoruz? Kedi geni şeklinde kodluyoruz. Buradaki baş harflerini aldığımızda e, buradaki sıralama çıkıyor. D N A'nın görev birimi genlerde, buraya görev diyoruz. Bu sınavda çok sorulur. Yapı birimiyle çok karıştırılır. Siz ne yapmıyorsunuz? Tabii ki karıştırmıyorsunuz. Nükleotitler ise D N A'nın yapı birimleridir. Yapı birimi ne demekti? Yapı birimi en küçük yapısı demekti. En küçük birimi demekti. O halde bu şekilde D N A'nın e, sıralanışını söyledik. Peki burada nükleotitler neydi? Nükleotitlerle ilgili çok sorumuz çıkıyor bizim. Yapı birimleriydi ama bir nükleotit nasıl oluşuyordu? Arkadaşlar bir nükleotit, hemen nükleotit diyelim buraya. Fosfat, şeker ve organik bazdan oluşuyordu. Buraya hangi organik baz gelirse onun ismini alıyordu nükleotit. Yani örneğin bizim dört tane organik bazımız var. Tabii ki sizler bunu artık biliyorsunuz. Guanin organik bazı, sitozin organik bazı, adenin organik bazı ve timin organik bazı. Yani buradan guanini aldım, fosfat ve şekerin yanına getirdim. Artık bu guanin organik bazı olmaktan çıkıyor. Artık bu guanin nükleotiti oluyor. O halde nükleotitin nasıl oluştuğunu bulduk. Peki buradaki nükleotitler nasıl eşlenecek? Tabii ki D N A belli bir kurala göre eşleniyor. Arkadaşlar öyle kafasına göre ben bununla eşleneyim, ben bununla şunu yapayım şeklinde bir eşlenme yok. Burada bir kural var. Bu kurala göre eşlenmek zorunda. D N A çift zincirli, bu çift zincirlerin karşısına karşılıklı olarak nükleotitler gelmek zorunda. Peki kim kiminle eşleniyordu? Adenin her zaman timin ile, guanin her zaman sitozin ile eşleniyordu. Şimdi burada biz kısa kısa sınavda çıkabilecek bilgileri veriyoruz. Ben burada bütün üniteyi anlatmıyorum. Sadece belli başlı önemli noktaları anlatıp iki tane soru çözeceğim sizler için.
Şimdi o zaman şunu da bilmek gerekiyor. Bir D N A molekülünde fosfat sayısı her zaman şeker sayısına, biliyorsunuz ki fosfatı P ile şekeri D ile gösteriyoruz. Şeker sayısı da organik bazların toplamı ile gösteriliyordu. Yani burada bunların toplamı birbirine eşit olmalıydı. Peki D N A eşlenirken belli bir kurala göre sıralanıyordu. Nasıldı bu kural? Öncelikle bizim çift zincirli yapımız birbirinden ne yapması lazım? Fermuar gibi ayrılması lazım. Peki ayrıldık. Buraya yeni gelecek zincirlerin nükleotitleri yok. Bunları nereden almam lazım? Sitoplazmadan almam lazım. Peki sitoplazmada gezen serbest nükleotitleri ben çekirdeğe aldım. Peki aldıktan sonra ne olması lazım? Bunların kurala göre karşılıklı olarak yerlerine eşleşmesi lazım. Tamam, yerleştirdim. Artık yeni zincirler de oluştu. O halde son durumda ne olması lazım? Başta olan D N A'nın aynısından aynı dizilimine sahip iki yeni D N A oluşması lazım. Bu da kısaca D N A'nın eşlenmesinin sıralamasıdır. Peki bundan da bahsettiysek azıcık kalıtıma da girelim istiyorum. Çünkü gerçekten zorlandığınızı görüyorum kalıtım konusunda. Peki kalıtım neydi? Nesiller, nesil, nesiller boyunca canlıların özelliklerini aktarması olayıydı. Peki kalıtım biliminin babası kimdi? Tabii ki Gregor Mendel. Biliyorsunuz ki bezelyelerle birçok çalışma yapıp bu bilimin temellerini atmış, e, bizlere yolculuk etmiş, bizlere öncülük etmiş. Peki neden bezelyelerle çalışma yapmış? Hem ekonomik, hem çok fazla karakteri var, hem çok çabuk döl verebiliyor, çok kısa zamanda yetişebiliyor, kapalı tozlaşma yapabiliyor. Yani başka çiçeklerle, başka meyvelerle, başka bitkilerle tozlaşma yapmıyor. Kendi arasında yapabiliyor. Bunun gibi birçok faktör e, Mendel'i bezelyelerle çalışma yapmaya itmiştir. Bu yüzden kalıtımın kurucusu, kalıtımın babası Gregor Mendel'dir şeklinde yorum yaparız biz. Peki kalıtımda bazı kavramlar var. Hala karıştırdığınızı görüyorum. Hala homozigot gen deyince aklınıza farklı farklı şeyler geliyor. Hala baskın gen deyince aklınıza farklı farklı şeyler geliyor. Öncelikle şunu bilmeniz lazım. Alel gen ne demek? Alel gen biri anneden biri babadan gelen gene denir. Yani diyelim ki mesela şuraya bir gen çifti yazalım. Bu A'nın bir tanesi anneden, bir tanesi babadan gelecek ve biz buna ne diyoruz? E, alel gen çifti diyoruz. O halde alel genin tanımını yapmış olduk. Peki baskın gen ne? Büyük harfle gösterilen bütün genlere biz baskın gen diyoruz. Yani şu. İki tane genimiz var zaten bununla ilgili. Bakın burada A kullanıyorum ama siz B, C, D, P her şeyi kullanabilirsiniz. Her harfi kullanabilirsiniz. Ben genelde A'yı kullanıyorum. A'yı seviyorum. Evet, burada bakın A büyük harfle başlamış. Burada çekinik gen olmasına rağmen diğeri de yine büyük harfle başlamış. O halde bu da yine baskın gendir. Peki çekinik gen ne demek? Resesif gen, baskın genin olmadığı durumlarda etkisini gösterebilen gendir. Bu da her zaman iki küçük harfle gösterilir. O halde şu ikisine biz baskın gen diyoruz.
Şu ikisine de çekinik gen diyoruz. Aynı zamanda resesif de diyebiliriz. Peki hocam ben bunları biliyorum ama homozigotla, heterozigotla ya da melez saf deyince kafam karışıyor diyorsanız hadi gelin. Şimdi diyelim ki ben buraya yine büyük A büyük A yazdım. Arkadaşlar birbirinin aynısı olan genlere, yani birbirinin aynısı derken büyük A büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Bakın burada kim birbirinin aynısı? Büyük A, büyük A birbirinin aynısı, küçük A, küçük A aynısı. O halde buradaki büyük A, büyük A, büyük harfle başladı baskın. Aynı zamanda birbirinin aynısı. O halde bu saf baskın gendir. E aynı zamanda bir de küçük a küçük a vardı. Yani homozigotla saf aynı şey olduğu için ben buraya saf yazdım. Siz homozigot diye anlayın. Küçük a küçük a yazdığımda ise yine saf ama burada küçük harf var. Küçük harfle başlamış. O halde bu çekinik. Yani biz buraya ne yazıyoruz? Saf çekinik döl diyoruz. E diğeri kaldı. Bir tane kaldı. O da melezdir. Birbirinin farklısı olma durumudur. Yani gen çiftleri birbirinden farklıysa biz buna melez ya da heterozigot diyoruz. Ya bu iş bu kadar basit. Bunun temeli bu kadar basit. Bunları e, çok iyi bilmeniz lazım artık. Hadi bir soru çözelim bununla ilgili, görelim. Yıldız ailesinin bazı fertlerinin fenotipleri aşağıda verilmiştir. Gülten Hanım ve Hüseyin Bey'in doğan birinci çocuklarının dış görünüşü görseldeki gibidir. Verilen bilgilere göre ifadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur denilmiş. Bakalım. Şimdi Gülten Hanım burada sarı saçlı, ee, Hüseyin Bey ise siyah saçlı, aynı zamanda sarı saçlı düz, Hüseyin Bey kıvırcık. Oluşan çocuk ise kıvırcık ve siyah ya da kahverengi. Normalde kahverengi saç sarı saça baskındır ve kıvırcık saç düz saça baskındır. Hadi bakalım. Hüseyin Bey saç şekli bakımından homozigot, göz rengi bakımından heterozigot genotipe sahiptir. Göz rengi ne burada? Mavi. Mavi ise yine çekinik döldür. Ama buna kesinlikle e, doğrudur diyebilir miyiz? Deriz. Baktığımız zaman saç şekli kıvırcık olduğu için baskın, göz rengi mavi olduğu için çekiniktir. O halde bu doğru. Doğacak birinci çocuk saç şekli bakımından homozigot, göz rengi bakımından homozigot genotipe sahiptir. Göz rengi mavi. Çekinik olacağı için her iki anne babanın, babanın çekinik genlerini alır. Buradan çocukların hepsi yüzde yüz oranda çekinik olur. Ama saç rengi bakımından bakın kahverengi olmuş. Anne çekinik, baba homozigot da olabilir, homozigot baskın da olabilir, heterozigot baskın da olabilir. O halde burada kesinlikle homozigot olur diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Burada çocuk heterozigot kahverengi saçlı da olabilir, kıvırcık saçlı da olabilir ya da homozigot kahverengi kıvırcık saçlı olabilir. Bu yüzden ikinci öncüle kesinlik ifade edemiyoruz.
Doğacak ikinci çocuk heterozigot kıvırcık saçlı ve homozigot kahverengi gözlüdür. Biz ne demiştik? Burada çocuk, e, ikinci çocuk kesinlikle mavi olacak. Çünkü anne ve baba her ikisi de mavi gözlü. Her ikisi de çekinik döle sahip. İki çekinik dölden baskın gen çıkamaz arkadaşlar. Bu yüzden üçüncü ifade zaten yanlış. O halde doğru cevabımız ne olacak? Bize burada yanlıştırı soruyordu. D seçeneği olacak. Tabii ki işaretleyebiliriz. Evet, bir sonraki sayfamızda ise modifikasyon ve mutasyonla ilgili bir soru var. Bu modifikasyon sorusu ama ben mutasyonu da dahil edeceğim. Şöyle, modifikasyonlar neydi? Çevre şartlarının etkisiyle gen işleyişinin değişmesi. Yani kalıcı olmayan, sadece dış görünüşte değişimler olan değişim şekliydi. Mutasyon neydi? Gen yapısının bozulmasıyla olan değişikliklerdi arkadaşlar. Şimdi mutasyon bazı durumlarda kalıtsal, bazı durumlarda kalıtsal değil. Hangi durumlarda kalıtsal değil? Eğer vücut hücresinde görülüyorsa bu kalıtsal değil. Eğer üreme hücresinde görülüyor ise arkadaşlar bu kalıtsal gelecek nesillere aktarılabilir. Şimdi bakalım sorumuza. Bir öğrenci kendi evlerinin bahçesinde yetişen ortanca bitkileriyle arkadaşlarının evinin bahçesinde yetişen ortanca bitkilerinin renginin farklı olduğunu gözlemliyormuş. Buna göre çıkarımlarından hangileri yanlıştır? Hemen görseli bir yorumlayalım. Arkadaşının evinde yetişen mavi olmuş, kendi evinin bahçesinde yetişen e, burada pembe renkli olmuş. Tohumu evinin bahçesine diktiğinde ise yine pembe renkli bulmuş. O halde bakalım. Mavi çiçekli ortanca bitkisi ile pembe çiçekli ortanca bitkisinin renginden sorumlu genlerin işleyişi farklı olabilir. Evet, buradaki olay çevre şartıyla renginin değişmesi olduğu için modifikasyondur. Gen işleyişlerinin değişimi farklı olabilir. Birinci öncül doğrudur. O halde biz buraya birinci öncül doğrudur diyor isek yanlıştırı sorduğu için bir olan A ve D seçeneklerini ne yaptık? Hop eledik. Çevresel etkenlerin değişmesi ortanca bitkisinin genlerinin yapısal değişikliğine neden olmuştur. Gen yapısının değişmesi neydi? Mutasyondu. Burada mutasyon gerçekleşmiyor ki biz bunu doğru olarak alalım. O halde ikincisi ne olacak? Yanlış olacak tabii ki. Ortanca bitkisinde görülen bu özellik bitkinin yaşama ve üreme şansını arttırır. Arkadaşlar burada adaptasyon yok ki yaşama ve üreme şansını arttırsın. Yaşama ve üreme şansını arttıran kimdi? Adaptasyonlardı. O halde üçüncü öncülde ne olacak? Tabii ki yanlış olacak. Cevabımız burada iki ve üç olan C seçeneği. Evet, ikinci üniteyle ilgili de kısa kısa bilgiler vermiş olduk. Tabii ki biraz hızlı oluyor. Ben farkındayım. Ama zaten bir videoyu ortalama ne kadar izleyebilirsiniz? Yani bu bir konu anlatımı değil. Burada size sınavda yararlı olabilecek bilgileri veriyoruz biz. Ee, yine bunun üçüncü partı da olacak, dördüncü partı da olacak. Çünkü biz ne dedik? Bu dönem sonu tekrar e, partları dedik. O halde diğer videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen bize beğeni atın, destek atın, yorum atın. Bol bol birbirimizi takip edelim.